Selim dayım nerede kaldı be? Bakkaldan iki ekmek alıp dönecekti.
Çaylar soğudu be.
Evin yolunu şaşırmasın kız.
Ay yok daha neler.
Şaşırır mı şaşırır. Senin kocan önde gideni kız.
Ay nereden oluyormuş benim kocam Pembe abla?
Kız olmasa seni alır mıydı kız?
Hoş, hoş.
Dayımın sesi geliyor.
Dur ben şuna bir bakayım.
Hoş, hoş. Aa!
Ne olur be dayı.
Aa bu köpek nereden çıktı be?
Ya sabahtan beri kapıda dur. Bırakmaz dışarı çıkayım.
Dayı amma korkak mısın be? Biz de niye ekmek alıp gelmedi deriz. Meğer Allah'ın tırsağı daha evden çıkmamış.
Sultan! Kız ne oldu?
Kız ana yok bir şey. Kapıda köpek var.
Köpek mi var? Bu sabah sabah Yunus'un ne işi vardır kapıda?
Kız ana öyle köpek değil. Gerçek köpek bu.
Kız! Yunus'u küçümseme, o da az değildir ha.
<laughs> Hadi be.
Ben de bakayım.
Ee, ekmek nerede kaldı?
Korkak dayı. Ver şu parayı da ekmeği ben alayım.
Alın cezası. Korkak.
Dur kız. Aa, anam hakikaten de Yunus değilmiş bu. Avlamaları aynı. Surat da benziyor. Ama yok anam bu o değil. Dur ulan bir de şu öbür taraftan bir bakayım. Bakayım bak. Yok anam kesin Yunus değildir bu ha. Yunus olsa ağzı şarap kokardı. Bu değil.
Aa ayıp oluyor ama Pembe abla. Hiç kusura bakma yani. Babam hakkında öyle ileri geri konuşturmam ha.
Kız bana bak dilli dibek çok konuşma. Ekmekler nerede?
Abla köpek bodyguard gibi dikilmiş kapıya. Korkudan dışarı çıkamadım ki. Sultan almaya gitti.
Allah seni ne yapmasın emi korkak tavuk.
Ya bak bak.
Şundan mı korkuyorsun şu gariban köpek? O senden korkar, sen de ondan mı korkuyorsun?
Anne, bu köpeği besleyelim mi?
Saçmalama kız. Biz kendimizi besleyemeyiz. Şu beygir kadar köpeği nasıl besleyeceğiz? Oşt! Oşt! Görür müsün? Köpek gitmez fukara sümüğü gibi yapıştı ha.
Anne, ne olur besleyelim, ne olur.
Hadi.
Kız Pembe abla madem Ayşe ister besleyelim be.
Deli deli konuşma hadi. Bunu beslersek yarın gün Yunus kalkar gelir. O köpeği besliyorsunuz ha beni de besleyin der o baban.
Tövbe tövbe. Allah'ım sen sabır ver ya.
Anne ne olur yalvarırım besleyelim.
Kızım olmaz dedim be. Hadi yürüyün şu iti götürelim Yunusları kapısının önüne bırakalım gelelim haydi.
Hadi abla.
Gel lan gel haydi yürü lan yürü. Sağ yap.
Oo, bu ne be?
<laughs> Kız Pembe, bu köpek nereden çıktı be?
Yoksa akrabanız köyden mi geldi? Benzer ha sizin aileye. Tam olarak neyin olur Pembe?
Kızım bak şu küpeyi atalım yoksa Yunus beni de besleyin der dedim mi demedim mi?
Dedim vallahi abla.
Pek komik. Arkadaşla akrabalık dereceni söylemedin hala Pembe. Çok mu yakın olur yoksa?
İmalat hatası. Köpek sizin evin adresini sorar. Getirdim işte. Alacağı varmış sende. Yunus canım benim. Senden ne kadar almıştı?
Yanlışım varsa düzeltin ama köpek Yunus babayı tanıdı hemen.
Lan oğlum meyhane arkadaşı tabii tanıyacak. Bak bak gördün mü?
Ne oluyor be?
Aa, lan köpek bile nereye işeyeceğini biliyor vallahi.
İyi.
Akıllıdır ha. Sevdim seni canım benim.
Tüh, üstüm başım battı be. Nasıl fışkırttın oradan öyle?
Ha tamam, ben onu yıkarım, sen merak etme hadi.
Şimdi biz bu köpeği atacağız. Alıyor musunuz almıyor musunuz?
Anne atmayalım.
Sus kız. Ne dersiniz lan? Hem sizin aranızda yabancılık çekmez hayvan. Nasıl olsa hepiniz aynı cinstensiniz.
Bak.
Baba alalım mı şu köpeği ya?
Oğlum iyi de evin içinde olmaz mı? Baksana maşallah hayvan gibi.
Ya baba ne olur alalım ya.
Peki oğlum seni mi kıracağım? Madem çok istersin alalım.
Hı?
Yaşa be baba.
Ayrını gör.